TradingView'deki bu yeni gösterge, tutarlı karlar elde etmenize yardımcı olabilecek süper doğru sinyaller verir. Hadi onu grafik üzerinde kuralım ve nasıl kullanılacağına bakalım. İlk olarak TradingView'i açın ve göstergeler sekmesine gidin. Big Beluga'nın Aroon osilatörünü arayın ve bulduktan sonra devam edin ve grafiğinize ekleyin. Aşağıda sıfır olarak ayarlanmış bir merkez çizgisinin üstünde ve altında hareket eden iki ana çizgi ile bir osilatör olarak göründüğünü göreceksiniz. Bu Aroon osilatörü, trendleri ve potansiyel geri dönüşleri belirlemek için gelişmiş bir araçtır. Şöyle çalışır: yeşil ve mavi arasında değişen renkli çizgi ana Aroon çizgisidir ve yanındaki kesikli çizgi sinyal çizgisidir. Aroon çizgisi sıfırın üzerine çıktığında yükseliş trendine, sıfırın altına düştüğünde ise düşüş trendine işaret eder. Bu kesişme noktalarında, ana grafikte görüntülenen al ve sat sinyalleriyle birlikte üçgenler görünecektir. Arka plan rengi yükseliş trendleri için yeşile, düşüş trendleri için maviye kayar. Şimdi buradaki her geçişin harekete geçmeye değmeyeceğini unutmayın. Bunlardan bazıları, özellikle piyasa trend olmadığında veya daha derin geri çekilmeler yaşadığında yanlış sinyaller olabilir. Örneğin, piyasa yatay seyrediyorsa, bu geçişler daha zayıf sinyaller olacaktır. Bu nedenle bu işlemlerden kaçınmak önemlidir. Bu videoda sadece merkez çizgisi yerine Aroon çizgisi ve sinyal çizgisi arasındaki geçişleri kullanarak daha doğru bir ticaret stratejisine odaklanıyorum. Bu geçişleri etkili bir şekilde yorumlamak için yeşil ve mavi dairelerle gösterilen al ve sat sinyallerine dikkat edin. Aroon çizgisi sinyal çizgisinin üzerine çıktığında yeşil daire belirerek al sinyali verirken, Aroon çizgisi sinyal çizgisinin altına indiğinde mavi daire belirerek sat sinyali verir. Elbette her alış ve satış sinyalini geçerli bir sinyal olarak almak iyi bir fikir değildir. Bu nedenle aldığımız alış veya satış sinyalinin doğru olma şansının en yüksek olduğundan emin olmak için iki önlem alacağız. İlk olarak, genel trend yönünü belirlemek için Aroon line'ın sıfır çizgisine göre konumunu daima kontrol edin. Aroon çizgisi sıfırın üzerinde ise trend yukarı doğrudur, bu nedenle yalnızca yeşil dairelerle işaretlenmiş al sinyallerine odaklanın. Öte yandan, Aroon çizgisi sıfırın altındaysa, eğilim aşağı doğrudur, bu nedenle yalnızca mavi dairelerle gösterilen satış sinyallerine odaklanın. Ve ikinci olarak, ticaret grafiğimize bu göstergeyle harika çalışacak başka bir gösterge ekleyeceğiz. Yani bu yeni göstergeye hızlı bir genel bakış. Bazılarınız hangi göstergeyi kullanmak üzere olduğuma dair bir fikre bile sahip olabilir.
Doğruluğu daha da artırmak için Allegrover'in Andean osilatörünü ekleyeceğiz. Bu gösterge için şu adımları izlemeniz gerekecektir. Bu osilatör, girişler için güçlü bir filtre görevi görür. Önceki videolarımda Andean osilatörü hakkında açıklama yaptım. Ancak size tekrar hızlı bir genel bakış sunmama izin verin. Andean osilatörünün 3 çizgisi vardır: yeşil, turuncu ve kırmızı. Yeşil çizgi turuncu çizginin üzerinde olduğunda, bir yükseliş trendini onaylar. Örneğin burada gördüğümüz gibi. Ve buraya bir göz atarsak. Kırmızı çizgi turuncu çizginin üzerindeyken, bu bir düşüş trendini teyit eder. Ve son olarak, turuncu çizgi üstte ise, piyasanın düz veya konsolide olduğunu gösterir, bu da bu bölgede işlem yapmaktan kaçınmamız gerektiği anlamına gelir. Şimdi her iki göstergeye de hızlı bir genel bakıştan geçtik. Alım-satım işlemlerine girmek için bu iki göstergeyi birlikte nasıl kullanacağımızı görelim. Minimum çabayla tutarlı karlar elde etmenin bir yolunu arıyorsanız, AI kripto ticaret botumuz tam da ihtiyacınız olan şey olabilir. Bu bot her gün %1 kar hedefliyor ve tüm işlemlerinizi sizin için otomatik olarak gerçekleştiriyor. Halihazırda binlerce kişi kullanıyor ve Trustpilot'ta 4,5 yıldızlı bir derecelendirme kazandı. Şu anda bota erişimi ücretsiz olarak veriyoruz. Bu yüzden açıklamadaki bağlantıya tıklayın ve AI kripto botumuzu ücretsiz edinin. Bir satın alma kurulumu için, Aroon çizgisinin sıfırın üzerinde olduğunu ve yeşil bir arka planın yükseliş trendini doğruladığını kontrol ederek başlayacağız. Ardından, satın alma sinyali olarak yeşil daire arayacağız. Son onay için, Andean osilatörünün yeşil çizgisinin turuncu çizginin üzerinde olduğundan emin olacağız. Bu üç koşul yerine getirilirse, bu örnekte de görebileceğimiz gibi, bunun iyi bir alım sinyali olması için büyük bir şans vardır. Piyasa bundan sonra yükseldi. Koşullarla ilgili herhangi bir kafa karışıklığı kalmaması için başka bir alım-satım örneğinden geçeceğim. Yine burada Aroon çizgisinin sıfırın üzerinde olduğunu görebiliyoruz ve bunu doğrulayan yeşil renkli bir arka planımız var. Bundan sonra burada da bir satın alma sinyalimiz olduğunu görebiliriz, bu yeşil daire. Ve son olarak bu satın alma sinyali Andean osilatör göstergesi tarafından da onaylandı. Burada görebileceğimiz gibi yeşil çizgi turuncu çizginin üzerinde. Yani bunlar koşullar yerine getirilirse bir alım-satım işlemine girebilirsiniz. Şimdi bir satış kurulumu için koşullara geçelim. Her şeyden önce Aroon hattı mavi bir arka planla sıfırın altında olmalı ve bir düşüş trendi sinyali vermelidir. Bundan sonra satış sinyali olarak bir mavi daire arayacağız. Bundan sonra Andean osilatör göstergesini kullanarak bu sinyali onaylayacağız.
Ve bunun için, Andean osilatöründeki kırmızı çizgi turuncu çizginin üzerinde olmalıdır. Aroon osilatörünü Andean osilatörü ile birleştirerek, yalnızca yüksek olasılıklı işlemlere odaklanarak birçok yanlış sinyali filtreleyebiliyoruz. Yine de hiçbir alım-satım sisteminin mükemmel olmadığını unutmayın. İşlem kaybetmek oyunun bir parçasıdır ve bu nedenle iyi bir yatırım stratejisiyle birlikte iyi bir risk yönetimi stratejisi kullanılmalıdır. Bunu daha da açıklığa kavuşturmak için ek bir örnek üzerinden gidelim. Burada, Aroon line'ın sıfırın altında olduğunu ve piyasanın düşüş trendinde olduğunu doğrulayan mavi bir arka plana sahip olduğumuzu görebiliriz. Ardından satış sinyali olarak bir mavi daire alıyoruz. Son olarak, teyit için, Andean osilatörü kırmızı çizgiyi turuncu çizginin üzerinde göstererek bunun gerçekten geçerli bir satış kurulumu olduğunu doğrular. Bu koşullar hizalandığında, bu örnekte görebileceğimiz gibi, fiyatın sinyali takiben aşağı hareket ettiği yüksek olasılıklı bir ticarettir. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazın, yardımcı olmaktan memnuniyet duyarım. Hiçbir güncellemeyi kaçırmamak için abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın. Yatırımlarınızda iyi şanslar ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.